Evet, şimdi burada bizim Bilsem kitaplarımız var. Yüsra bu yıl ana sınıfına gidiyor. Seneye birinci sınıfa başlayacak. Biz de hem boş vakit geçirmesin. Evet, merhaba sana. Bu arada selam verdi Yüsra. Şimdi burada Yusra'nın Bilsem kitapları var. Burada gördüğünüz bundan kaç tane vardı Yüsra sende? 3-4 tane vardı bu kitaptan.
3 tane var.
3 tane mi? Onlar nerede?
Yani 2 tane daha var.
2 tane daha var. Nerede onlar?
Bilmiyorum.
Evet. Bu birinci sınıf. Bunu bitirdik hemen hemen. Hepsi bitti bu kitapta. Böyle şekiller. Mesela şu soruda ayna yansıması var. Yüsra bu ayna yansımalarını da yaptı. Fakat biraz zorlandı ayna yansımalarında.
Gölgelerde de.
Gölgelerde de. Ama bunları böyle basit bir şekilde bunları yapabildi. Şöyle konulara baktığımızda benzeşim, matris, yansıma, gölge, bütünden parça, perspektif, küpler var. Küplerde de biraz Yüsra zorlandı değil mi Yusra'cığım?
Evet.
Evet, mesela burada diyor ki burada bütünden parça, şurada hangi parça gelmeli? Mesela burada da şuraya hangi parça gelmeli? Burada da aynı şekilde bütünden. Burada farklı olanı istiyor. Mesela burada portakallardan ben bunu bulamamıştım. Portakallardan hangisi farklı Yüsra?
A.
A mı? Neden A?
Çünkü ikisi de aynı yerine bak.
Ama bunlar da aynı. Aa, bu biraz daha koyu. Bunun doğru cevabı bu olması lazım. Bu biraz daha koyu, gördün mü? Bu açık bak. Aynı, bu biraz daha koyu.
Ama bak buna şöyle.
Evet, bunun ucunda da böyle şeyler var. Evet, doğru. Peki bu çekmecelerden hangisi farklı? Şu farklıydı. Bu biraz daha küçüktü. Değil mi? Evet, böyle farklı olanı istiyordu ve küpler var. Mesela bundan kaç tane küp var sayıyoruz. 1, 2, 3, 4 tane var bu. Evet, bu kitap böyleydi. Şimdi bunlar da editör yayınların yeni çıkmış kitapları. Ya daha doğrusu biz yeni istedik. Elimize ulaştı. Şöyle baktığımız bugün geldi.
Bir gün aldık yani.
Evet, bugün geldi. Yani bu biraz ilkokul birinci sınıf matematik, zeka, yetenek, şekil yetenek kitaplarına benziyor.
Kargodan aldık. İlk önce bu. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü.
Evet, bir bakalım. Birbirlerine benziyorlar ama. Bu evet, birbirine çok benziyorlar.
Bir dakika baba bak.
Farkını anlayamadım.
Şuraları kolaydı.
Ha, bu tüm düzeyler için. Bu tüm düzeyler için.
Bak bak şunlar kolay.
Evet. Bu da deneme sınavıymış. Evet. Böyle bir deneme sınavı hazırlamışlar.
Baba bu ne ya?
Bu da soru bankası.
Bu ne?
Tamamen soruların... Evet, bu ne Yüsra? Atıyorsun önümüze. Olabilir. O senin saçın. Evet, bu da soru bankası. Bu deneme sınavı. Bu tüm sınıflar. Bu da birinci sınıflar. Evet, böyle sanki bu biraz bilmiyorum. Benim hoşuma gitmedi bu kitap.
Gitti benim.
Sen hoşuna gitti mi? Abi ben hoşuma gitmedi.
Hı.
Bunun serisi var. 3-4 tane. 4 tane, 3 tane serisi var. Bunu çok beğendik.
2 tane kaldı.
2 tane daha var. Onlar nerede?
Bilmiyor.
Bilmiyoruz. Peki söyleyeceklerimiz bu kadar. Sen bir şey söylemek ister misin Yüsra?
Yok.
Bak.
Şöyle videomuza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi de unutmayın. Bay bay.
Bay bay.